Değerli arkadaşlar, dün genel merkezimizin tek gündem maddesi Bakırköy'dü. Bakırköy ile ilgili önümüzdeki 15 Aralık Çarşamba günü Başkanlar Kurulu olacak değerli arkadaşlar. 81 ilde başkanların katılacağı tek gündem maddesi Bakırköy olacak. Perşembe günü Başkanlar Kurulu'nda program değerli arkadaşlar. Genel Başkanımız Sayın Nihat Yurdakul'un katılımıyla 81 ilde 81 otobüs gelip burada basın açıklaması olacak şekilde gündem konusu olacak 15 Aralık'ta. Daha sonra değerli arkadaşlar, başkanlarımızın da eş zamanlı katılacağı 81 ilde işçi emek düşmanı Bakırköy Belediyesi diye siyah çelenkler Cumhuriyet Halk Partisi il merkez yöneticilerinin önüne çelenk koymak suretiyle program yapılacak değerli arkadaşlar.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Evet arkadaşlar, 15 Aralık Çarşamba günü 81 ilde başkanlarımızın, belediye iş sendikası şube başkanlarımızın katılacağı Başkanlar Kurulu, 16 Aralık Perşembe günü basın açıklaması yine 81 ilde 81 otobüsle katılacak arkadaşlarımızın, genel başkanımızın da katılacağı basın açıklamasıyla beraber demin de belirttiğimiz gibi 81 ilde eş zamanlı bütün Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin buraya duyarsız kalması, başta Sayın Genel Başkan'ın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da olay bilmesine rağmen duyarsız kaldıklarından dolayı Bakırköy işçi emek düşmanı diye siyah çelenkler eş zamanlı konulacak. Tekrar bilgilerinize sunuyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Onun yanında değerli arkadaşlar, hem PDF olarak bir imza kampanyası desteği almak üzere imza kampanyası başlattık. Hem de burada grev alanımızda imza kampanyası başlattık. Değişik programlar şu anda.